Merhaba arkadaşlar. Bugün gizlice kardeşime video çekeceğim. Hadi o zaman başlayalım. Çok gizli olmalıyız. Şu anda şuranın arkasına saklandım. Ve onu görüyorsunuz. Burada oynuyor.
Ay ben de süt sen ya. Tamam sen de süt iç. Süt alayım buradan.
Çok güzel oynuyor şu anda. Ama biz onu gizlice çektiğimizi bilmiyor. Sessiz olalım arkadaşlar. Şimdi gizlice çok dikkatli olmalıyız. Gördüğü anda abla sen benim mi çekiyorsun der. Şimdi ben kardeşim çok iyi biliyorum. Bana baktı. Bana baktı. Bana baktı. Hemen çekilelim. Koşun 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 koşun. Koşun.
Orada bir işi mi var? Neyse.
Yok ablacığım yok. Ben burada oturuyorum.
Demek ki beni video çekiyorsun.
Yo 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 yo. Hayır oturuyorum ben. Oturuyorum.
Neyse.
Hadi evet sen oyununu oyna. <sighs> Ucuz atlattım. Hadi çekelim. <laughs> Arkadaşlar şimdi yine buraya geldim. Şu anda şöyle geçeceğim. Hı, ben şöyle gideyim ya ben. Evet geldim. Yatağımın yanına geldim hemen. Şimdi onu şuradan çekeceğim. Yok bir şey yok.
Tamam yok. Tablet mi oynuyorsun?
Hayır yok.
Pardon. Dur ben pastamı geçeyim. Bulaşıkları yıkasın.
Evet arkadaşlar gizlice çektim onu. Şu anda yatağından çekeceğim onu, buradan hemen görebilir. Sessiz olmam lazım. Şöyle gizlice gireyim şuraya. Evet burada dur. Aa, oh. <laughs> Yok yok bebek düştü. <laughs> Şu düştü ya. Bu ne işi var ya burada? <laughs> Git.
Benim kardeşime dokunmadın değil mi?
Dokunmadım dokunmadım.
Bir abla.
Arkadaşlar ya üstüme bildiğin şu düşüyor ya. Zeynep'in tuzağı mı bu ya? Hadi şimdi onu çekelim.
Vallahi kabul edeceğim. Şimdi sıkıca bakmayacağım ya.
Bakın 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 bakın.
Tamam hadi şimdi.
Şurada oynuyor.
Yok yok ben üşerim.
Durun bakalım. Gizlice onu çekeceğim şimdi. Arkadaşlar gidiyorum gidiyorum şöyle. Geldim bakın. Şu masaya kamerayı yerleştireceğim. Evet gizlice koydum. Şu an bakıyoruz. Kamerayı koyduk. Gizlice şuradan bakıyoruz. Evet. Yok ablacığım bir şey yok orada.
Tamam.
Sen oyna oyununu.
Düştüm. Tamam. Ya. Ya ben şıkı çıktım. Orada bir kamera var.
Yo yo yo.
Abla. Video mu çekiyorsun benim? Ya.
Evet, video çekiyorum. Ya gitme. <laughs> Şaka budur. Gitti. Gel. Gel hadi. Güle güle arkadaşlar.
Güle güle arkadaşlar.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like ve kalp.